Kendimi ne zaman çaresiz hissetsem buraya gelip kitapların arasında her şeyi unuturdum. Ama bugün burada bile yaşadığım sorunlara bir çare bulamıyorum. Şimdilik nikah tarihini erteledik. Peki evliliği nasıl iptal edeceğiz? İlk aşkım.
<laughs> Ciddi misin? Hayır, asla olmaz Prap, hayır. Asla dostum. Hadi Prap, ben oraya gitsem bile ne yapabilirim? Yine aynı şeyleri satacağım. Aşk, aşk, aşk. Bu insanlar ne kadar da boş. Ciddi söylüyorum. Çalışmayı falan düşünmüyorlar. Bana baksana, benim aşka zamanım yok. Aşk satıyor. Asıl sorun ne biliyor musun? Yanlış seçimler. Piyasada bulduklarını alıyorlar. Heh, aptallar hayatta amaçlarının ne olduğunu anlayamadan da zaman geçiriyorlar. Aşk dedikleri şeyi de komşu pencerede buluyorlar. Sözde aşkı yani. Dinle Prap. Bu insanlar benim şarkılarımı dinleyip deli oluyorlar. Özellikle de mutlu aşkı. Heh, dinledikten sonra da aşkı mutlu bir şey sanıyorlar. Bak Prap, bu dünyada aşktan daha saçma ve zaman kaybettiren bir duygu daha yoktur. İnsanlar aşka düştüm diyor. Düşünce de suratlarını yere vuruyorlar. Her neyse, sen etkinliğe ne zaman geliyorsun?
Hayır, bu sefer gelemeyeceğim. İşe yeni giren kız izin alıp gitti. Ailesiyle ilgili bir mesele varmış. Bütün evrak işini de kendim hazırlamak zorundayım.
Tamam, sen işini bitir. Etkinlikten sonra buluşuruz.
Anlaştık. Sana bol şans dilerim.
Abi, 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 abi.
Herkese merhaba.
Size de merhaba güzel kızlar. Bana bakıp sonra da posterlerimi odanıza asıyorsunuz. Şarkılarımı dinliyorsunuz. Ve albümlerimi satın alıyorsunuz. Şarkılarımın neden bu kadar özel olduğunu biliyor musunuz? Çünkü ben aşka inanıyorum. Bu dünyada aşktan daha saçma ve zaman kaybettiren bir duygu daha yoktur. Benim için dünyada aşktan daha büyük bir duygu yok. Aşk varsa dünya da dönüyor. Ama eğer yoksa geriye hiçbir şey kalmaz. Dinledikten sonra da aşkı mutlu bir şey sanıyorlar. Ve ben her birinizin gerçek aşkı bulacağına inanıyorum. Hepiniz. Ve belki ben de. Benim prensesim kim acaba? Sen misin? Sen misin? Sen misin? Yoksa sen mi? Sen misin? Herkes aşık olmak gerek diyor. Dinledikten sonra da aşkı mutlu bir şey sanıyorlar. Ama ben aşkla uçalım diyorum.
Yalan söylüyor.
Kimdi o? Kim söyledi?
Oradaki söyledi.
Hayranlarımdan mı?
Hayır sanmıyorum efendim.
Gazeteci mi?
Hayır değil.
Halkla ilişkilerden mi?
Değil efendim.
Kim o halde? Uzaylı mı? Affedersin. Bir sorun mu var? Gel buraya.
Evet, yalanlarla sorunun var. Bu insanlara yalan söylüyorsun çünkü aslında sen de aşka inanmıyorsun. Mutlu aşk mı? Mutlu aşk diye bir şey yok. Sadece acı var. Aşkta sadece acı çekilir. Geriye kalan her şey de kocaman bir yalandır o kadar. Senin gibi insanlar aşkı bir hayal olarak satar ve müşteriler de satın alır. Ama aslında her şey bir hayal. Seni dinleyen bir sürü insan şimdi aşık olmak isteyecek ve olacaklardı ama ya sonra ne olacak? Birkaç gün, birkaç ay hayal kuracaklar ama sonra ne olacak? Gerçeği öğrendiklerinde kalpleri kırılacak. Ama yanlarında sen olmayacaksın. Onlar güven istiyorlar. Güvenilir bir aşk ama sen onların güveniyle oynuyorsun. Neden? Bunu neden yapıyorsun? Sadece bir albüm satmak için mi? Albümlerini satmak senin için o kadar önemli ki insanların duygularıyla oynamaktan hiç çekinmiyorsun. Utanç duyman gerekir.
Bu kadını hemen dışarı atın, güvenlik.
Aşk yalandır. Sen de yalan satıyorsun. Bırakın kolumu. Ben yanlış bir şey söylemedim. Gidiyorum. Bırak dedim. Ne kadar saygısızlar.
Tanrım, birdenbire ne oldu bana böyle? Hem de herkesin içinde.
Abi, bugün promosyon toplantısında bir sorun çıkmış.
Hı. Hayır, sorun olmadı. İlk defa toplantıdan keyif aldım.
Ne oldu peki?
Bir kız vardı ve bana karşı çok öfkeliydi. Ben onu bir yerde gördüm ama hatırlayamıyorum. Ama çok haklıydı. Mükemmel konuştu. Sadece paradan bahsetti. Aşkın benim için sadece bir alışveriş olduğunu söyledi. Hem de bütün kızların beni desteklemesine rağmen. Tabii o kızların hepsi beyinsiz. <laughs> Ama o öyle iyi konuştu ki biraz daha kalsaydı ona iş teklif edecektim. Bana iyi para kazandırabilirdi.
Abiymiş. Bu adam benim sinirlerimi bozuyor. Bu adamın sorunu ne acaba? Gerçekten çok sinirleniyorum. Hep bir şeyler ters gidiyor. Ne sinir bir adam bu. Prensesim kim? Hangi kız onun gibi ucuz bir adamla flört etmeyi düşünecek kadar aptal olabilir ki? Ondan nefret ediyorum.
Hoşlandım ondan.
Ya.
Biraz deliydi ama çok ilginçti.
Soğuk bir şeyler içelim.
Aa evet, ver bakayım.
Ha, ver.
Hadi çabuk değiştir şu kanalı.
Ha, hey dur bekle. Ver şunu.
Hı hı, ver bana, ben değiştiririm. Bülbül, o kanalı açsana. Bunu mu? Evet, onu.
Kim bu?
O şey... Aa, baksana abi.
Abi çıktı.
Aa, abi. Çok yakışıklı. Mua!
Ve şimdi de sizlere rock yıldızı Abi'nin kuzeni Akash'ın nişan törenindeki görüntüleri sunuyoruz. Gece hayatını çok seven Akash'ın nişanlısı sosyete sayfalarından çok iyi tanıdığınız ve ünlü iş adamı Sashi Jaiswal'ın kızı Sukriti'den başkası değil. Sukriti aynı zamanda tasarımcı ve ressam ve çok yakında da evlenmeye hazırlanıyor.
<laughs> Baksana büyük anne. Akaş da yakışıklı sayılır değil mi?
Akaş'ı boş ver, nişanlısına bak. Ne güzel bir kız. Büyük anne, birbirlerine çok yakışıyorlar değil mi? Kıyafetine bak büyük anne. Kim bilir ne kadar pahalıdır.
Ne kadar?
Bence en azından bir milyon etiket fiyatı vardır. Neyse onu bırak da abiye bak. Akaş da Sukriti'ye nasıl sarılıyor. Ben bunun aşk evliliği olduğuna eminim.
Evet, bakınca anlaşılıyor.
Kızın çok mutlu olduğu da belli. Ne kadar şanslı değil mi? Raşna! Nereye gitti bu kız?
Yalancı. Neden bana bu kadar çok yalan söyledin? Bana annenin yüzünden evleneceğini söylemiştin. Ama aslında sen o kızı gerçekten seviyorsun değil mi?
Rajna, ben sana hiç yalan söylemedim.
Daha ne kadar yalan uyduracaksın? Bir kör bile onunla kendi isteğiyle evlendiğini anlar. Sen o kıza aşıksın. Resimler, videolar bütün haber kanallarında çıkıyor.
Onlar sadece medyada göstermek için.
Yeter. Beni daha fazla kandıramazsın. Sen beni kullandın. Bana ihanet ettin. Bana zorunlu olduğun için evleneceğini söylemiştin. Ben de o yüzden başkasıyla evlenmeyi kabul ettim. Ama senin bana bunları yapacağını nereden bilebilirdim? Böyle davranmaya hakkın yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.